Herkese merhabalar. Bugün sizlerle aloe vera ile maske yapacağım. Yine iki karışımdan oluşan bu maskemizi kullanmaya başladığınız andan itibaren kesinlikle cildinizdeki farkı göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bahçeden kopardığım bunu kullanacağım. Bu aloe verayı kesiyoruz. Dibinden bıçakla kestim. Daha sonra bunu kestikten sonra diklemesine bir bardağa veya bir taba, bir kaba koyup bu dibindeki siyah akıntıyı akmasını sağlayacaksınız. Daha sonra bunu bu şekil kestikten sonra açıyoruz. İçindeki jeli görüyorsunuz. Şöyle gösteriyorum. El yardımıyla veya bir kaşık yardımıyla bunu çıkarıyoruz. Ben eze eze çıkarma taraftarıyım ki maskemizi hazırlarken kolay olsun diye. Bunları aloe verayı çıkarttıktan sonra bu kabuklarını direkt atmayın. İçinde zaten tortu olarak kalıyor. Bunları böyle elinize sürerek elinizin nemlendirilmesini sağlar. Cildinizdeki lekelerin yok edilmesi için şifa olarak kullanabilirsiniz. Genelde kabuklarını bu şekilde kullanan arkadaşlarımız kullanıyor. Şu şekilde bakımını sağlayabilirsiniz. Evet. Daha sonra çıkardığımız aloe vera jeline iki yemek kaşığı kadar gül suyunu döküp iyice bunu eziyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim size. Bu şekil oluyor. Bunu iyice ezip kalın pötürtülerini yok ediyorsunuz. Evet. Hepsini parçaladıktan sonra şu şekil bir pamuk yardımıyla bunu yüzümüze sürüp yaklaşık on beş yirmi dakika kadar bekletiyoruz. Ve daha sonra ılık suyla cildimizi temizliyoruz. Aloe vera hemen herkesin bahçesinde olan bir bitki. Yani çabuk ulaşabileceğiniz bir bitkidir. Faydaları ise cildinizdeki yanıklara karşı izi yok eder, cildinizi besler, nemlendirir, ölü deriyi yok eder, cildinizi yumuşatır, elinizdeki veya yüzünüzdeki yaşlılık lekelerini iyileştirir ve bir kere bu maskeyi kullandığınızda direkt farkını göreceksiniz siyah noktalarınızın yok olduğunu. Haftada bir uygulamanız yeterli olacaktır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.